Video Etkisi kanalından herkese selamlar. İşte karşınızda uygun fiyata yok satar dedirten telefon Samsung Galaxy M13. Samsung yeni akıllı telefonu Galaxy M13 ile oldukça iddialı. Hiç de fena olmayan özelliklere sahip telefon Türkiye'ye geldi. Güney Koreli teknoloji devi Samsung, bütçe dostu kategorisinde yer alacak yeni akıllı telefonu Galaxy M13'ü duyurdu. Oldukça klasik bir tasarıma sahip olsa da teknik detaylar ile dikkat çeken telefon en çok da fiyatıyla merak konusu olacak gibi görünüyor. Zira bu akıllı telefon makul fiyatıyla son dönemlerin en çok satan modelleri arasında yerini alması planlanıyor. Peki Samsung'un yeni akıllı telefonu biz tüketicilere neler sunuyor diyecek olursak, Samsung Galaxy M13 6,6 inç büyüklüğünde IPS LCD ekranla geliyor. FHD Plus çözünürlük sunan bu ekrandaki çentikte 8 megapiksellik ön kamera yer alıyor. Telefonun parmak izi okuyucu sensörü ise yan çerçeveye monte edilmiş durumda. Samsung Galaxy M13'ün içinde Exynos 800 işlemci yer alıyor. 128 GB'a kadar depolama alanı ile desteklenmiş durumda olan telefon, microSD desteği ile de depolama alanının genişletilmesine imkan veriyor. Wi-Fi 5, Bluetooth 5, NFC ve 3.5 mm kulaklık girişine sahip olan telefon 15 Watt destekli 5000 mAh batarya ile geliyor. Telefonun işletim sistemi ise Android 12 tabanlı One UI 4.1. Telefonun arka kısmındaki üçlü kamera kurulumu da oldukça iddialı. 50 megapiksel çözünürlük sunan ana kamera, 5 megapiksel ultra geniş açılı kamera ve 2 megapiksel derinlik kamerası ile kombine edilmiş. Samsung'un kameralar için tasarladığı yapay zeka desteği bu telefonda da yer alıyor. İşte karşınızda Galaxy M13 teknik özellikleri. Ekran 6.6 inç IPS LCD, işlemci Exynos 800, depolama alanı 64 GB ve 128 GB, ön kamera 8 megapiksel, arka kamera 50 megapiksel artı 5 megapiksel artı 2 megapiksel şeklinde dizayn edildi. Batarya 5000 mAh, işletim sistemi ise Android tabanlı One 4.1 olan telefonumuzda 4 GB da RAM bulunmakta. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.